Bu kadro F C yirmi dörtte kurabildiğim en kötü kadro. Oyuncuların hepsi kırk yedi, kırk sekiz, kırk dokuz veya elli overall. Pardon, elli bir overall'lık süper yıldızımız Durakovic'i unutuyorum. Kusura bakma kaptan. Ve ilk on birimizdeki her oyuncu da farklı uyruklardan, bu yüzden kimyamız da yerlerde. Ve şimdi bu takımla belli hedefleri yerine getirmeye çalışacağız. Hedeflerimiz: rakip ceza sahası içinde topla buluş, kaleye isabetli şut çek, peş peşe on isabetli pas yap, başarılı bir top çal, başarılı çalım, korner kazan, rakipten daha fazla doksan dakika sonunda topa sahip ol, doksan dakika gol yeme, gol at ve ceza sahası dışından gol at. Hedefler gitgide zorlaşıyorlar. Bakalım bu süper yıldızlarımızla kaç maçta bu hedefleri yerine getirebileceğiz. Şimdi ilk rakibimizin kadrosu oldukça umut verici. Sevindim bu kadroyu görünce. Aa, bu formalar ne böyle ya? Neyse. <laughs> İlk maç. Yani onuncu Division'dayız da. Vay vay vay. Hay. Gol yememe görevimiz böylelikle sona erdi. Yine geliyorlar. Dikkat. Ay! L bir üçgene bak. L bir üçgene bak. Rakip ceza sahasında topla buluşamadık hala. Alacağız. Aha! Yes! İlk hedefimizi yerine getirdik. Top kaptık. Yes. Arkada ikinci pasımız, üçüncü pasımız, on tane arda arda pas yapmamız gerekiyordu. dört, beş, altı. Ya ne oldu? Ne oldu? yedi, sekiz, dokuz ve on. Onu da yerine getirdik. Hatta on bir yapalım, tam olsun. Aha, ceza sahasında topla buluşur muyuz? Girdik, buluştuk. Onu da yerine getirdik o hedefi. Bir de gol atalım. İlk maçtan çok iyi olur ama. Moral bozmak yok çocuklar. Moral bozmak yok. Oy. dört, dört. Def. Ya korner sayılmaz hocam. Oo, müthiş top, müthiş top. Hadi Durakovic, kaptan. Şutunu çek. Püf, isabetli değil.
Taca gitti top.
<laughs> beş olmasın be, beş olmasın be. Hayır, altı olmasın. altı oldu. Okey. İsabetli şut geliyor. İsabetli şut geliyor. Geliyor mu? Aha, geldi. Yes. Bir hedef daha hallettik. Evet, ilk maçımızı altı sıfır kaybediyoruz. Topla oynama yüzde kırk iki. Başaramadık. Şimdi ikinci maça geçmeden arkadaşlar, Ultimate Team'de Road to the Knockouts promosu var şu an. Yani eleme aşamalarının promosyonu bu. bir seksen yedilik Mertens kartı var. bir seksen sekizlik Edin Dzeko kartı var. Ve bunların özelliği, gerçek hayatta takımlar bir üst tura atladıkça oyuncuların overall'ları da artı bir, artı bir, artı bir diyerek yükseliyor. Ne kadar tur atlarlarsa takım.
takımları. Bunun yanı sıra Bruno Guimaraes kadro kurma görevi var. Muhammed Kudüs, kutsal çocuk, bizim kanalda meşhurdur kendisi. Onun da kadro kurma görevi var. Andre Silva, Francis Coquelin, seksen üç artı yükseltmesi yapmadıysanız bu var hala. Onun ardından mağazaya geldiğimizde birkaç promosyon paketi var bu oyuncuların çıkabileceği. üç bin F P'lik paket var ya, seçkin sezon başlangıç paketi. En az seksen reytingli kırk beş nadir altın oyuncu içeriyor. Promoda bulabileceğimiz diğer oyuncuları da görüyorsunuz. Luis Diaz, Sildila, Dzeko, Kalulu, Wifer, Wifer mi? Wifer mı? Neyse. Machado, kadın futbolcu Hood, Bonucci, De Paul, Openda. Bonucci de ne ara Union Berlin'e gitti? Haaland, Bruno Fernandes, Osimhen, Saka. Bruno Fernandes çıkmasın, gelişmez. Gruptan çıkamayacak United. Vay. Road to the Knockout Stages'e göz atmayı unutmayın Ultimate Team'de. Şimdi ikinci maçımıza atlayalım. İkinci rakibimizin kadrosunu görünce ilk dedim bu defansa biz nasıl gol atarız? Kim Min-jae, Van Dijk, ama kalede Onana'yı fark ettim ve umutlandım. <laughs> Yürüyün be. Yürüyün be gülüm be. Hadi. Oo, çok iyi. Çok iyi. Yes. Hadi gol lan. Lan. Ne geldik be. Okey, offside yok. Durakovic haydi. Ceza sahası içinde. Kim var? Kimse yok. Aha, gol var mı? Aa! Onana. Lan dandik kalecisi de var ya, ne güzel. Kornerden gol geliyor mu? İsabetli şut. Her şeyi yaptık bu maçta. on numara maç oluyor. Ceza sahası dışından. Ah ah ah. kırk beş dakika gol yemeden kapatabilirsek iyi olur mu ya? Yeter bize ya. Oo, Kim Min-jae? Helal kaleci be. Helal kaleci be. Yürü. Yürü. Ya yıkıldım. Yıkıldım. Aha. Hadi. Isaka. Yürü. Isaka. Gol mü? Van Dijk sen nereden geldin lan? Ayağın kırılsın lan. Oo, müthiş müdahale. Yes. Hadi. Vur. Aa, dışarı. Çalım. Sayarım ben onu. Bu sayıldı yani. Adama bir fake attık. Uçtu gitti. Trent'le. Durakovic. Aha. Bu sayıldı. Her türlü. Kaleci Onana. Ah ah ah. Aha. Aha. Gol mü? Gol mü? Gol mü? Yes be! İşte bu. Isaka. Gallerli oyuncu. Koçum benim. Ceza sahası dışından atmak kaldı şimdi. Evet, üstümüzden bir hedef daha eksildi. Yani bu adamı zorladık. Alkışlar. Oo, toplu oynama. En az yüzde elli, daha fazlası yani bizde. yüzde elli dörde kırk altı. Bunu da başardık. Üçüncü rakibimizde kiralık Ribery var. Ama çok iyi görünmüyor. Gaza geldik zaten biz. Hedefimiz bu kadroya karşı gol yememek. Ceza sahasından da gol atmak. Okey, ceza sahasından gol gelsin o zaman. Oy. Hadi. Oo. <laughs> Ha gayret. Oo, İyi vuruyoruz. Hadi. Ah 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 ah. Hadi lan. Oy. E bu arkadaş da bizi dört sıfır yenmeyi başardı ne yazık ki. Ve peşine çabaladık çabaladık. Ceza sahası dışından o golü atabilmek için çok şut çektik. Bolca gol yesek de asla pes etmemekte kararlıydık. Sonrasında bu Icardi'li kadroyu görünce yeniden garip bir motivasyon uyandı içimde. Aa, kalecisi atmış. Lan atacaksak uzaktan bu maçta atıyoruz. Hayır. Ya hayır ya. İyi defans yaptık aslında. Ve ardından bu oldu. Hadi. Sayılır mı? Aa, direkten. Direkten çok yaklaştık. Acaba bu kez? Hadi. Aa! Artık taktiksel anlamda bir değişikliğe ihtiyacımız vardı. dört bir iki bir iki taktiğine geçtik. sekizinci maçta rakibimizin oyuncusu olmadığını sandım bir an için ve umutlandım ama oyuncuları vardı. Buradan bir gol attım mı var ya. Hadi be. Durakovic be. Hadi be koçum. Oo, kurtardı lan. Aa, arkadaşlar ben bunu gol yemeden maç bitire sayarım. Geriye kaldı tek bir görev. Ceza sahası dışından gol at. <laughs> İmkansız gibi. Ama dokuzuncu maçta rakibin kalesinde altmış bir overall'lık bir kaleci görünce yeniden umutlandım. Ve hepimizin beklediği o an. Hadi. Hadi. Ha işte bu be. İşte bu be. İşte bu. Ceza sahası dışından Çinli forvetimiz atıyor. Taktik değiştirdik. Ve başardık arkadaşlar. Sonucu merak ediyorsanız da beş iki yenildik. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Ultimate Team'de Road to the Knockout Stages promosuna göz atmayı unutmayın. Bu videoyu da izlerseniz aha burada sevinirim. Hoşçakalın.